Evet arkadaşlar, internette bir şey gördüm. Adam biri işte bir tane kalem pili söküyor içini. İçini söküyor, diyor ki bununla diyor 12 voltta diyor kaynak yapabilirsiniz. Ben pek inanmadım ama denemek istedim. Bugün sizlere de göstereceğim. Bakalım gerçekten doğru mu değil mi? Ben önceden videoyu uzun olmasın diye şeyi çıkardım. Burada. Pilin içindeki o uzun kömür. Bir tane de böyle bir çok ince bir metalim var. Şimdi burada kaynak denedim ben ama kesinlikle yani size de göstermek istedim. Bunlar yalan. Yani kaynak yapmıyor ama böyle bir inceden ark yapıyor. Ve bu duman tutuyor. Çok amper çekiyor 12 voltta. Yani kaynak yapma olayı yok. Kesinlikle, ama ısı olarak evet ısı var. Şunu çok ısındığı için şu an tutamıyorum. Buraya nasıl bir şey yapsak? Bizim şeylerden şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu da sıkıştırırım. Şöyle. Şuraya da şunu takarız. Evet. Hatta ben 12 volttan fazla voltaj veriyorum. Şu an 17-18 volt var. Kesinlikle kaynak yapması söz konusu bile değil. Ama bu kömür ısınıyor. Ama dünyanın şeyini çekiyor, amperini çekiyor. Her tarafı ısıtıyor, kabloları falan. Yani kısa devre yapmış oluyor. Bir de bu duman tutuyor. Çok felaket. Yanıyor yani, zaten ürün yanıyor. Bunu kaynak yapma gibi bir şey yok. Burada kaynak yapıyormuş gibi gösterse de bakın. Masayı yakmayalım. Altına bir şey koyayım şöyle. Aslında kaynak yapmıyor. Yapıyormuş gibi sanıyorsunuz. Orası ısınıyor ama o şey kömürün orası ince olduğu için, oraya değdiği için orası kızarıyor sadece. Bu kaynak yapmaz. O kömür kızarıyor yani. Bu tabii ki şeyi ne o maket bıçağını adam koyuyor. Yani maket bıçağının <laughs> incecik şeyi zaten onu tutmaz ki bu kaynak ya. Bu ne yani hiç. Hikaye. Ama bundan şöyle bir şey yapılabilir. Mesela ısıtıcı, su ısıtıcısı. Öyle bir şey yapılabilir bence. Ama çok amper çekiyor. Her tarafı anasını ağlatıyor kabloların. Bakın burayı bile ısıttı. Çok kalın kablo bağlamak lazım. Bağladığın kabloyu da buna nasıl sabitleyeceğim? Bu da çok ısınıyor. Yani ısı olarak tamam bir rezistans görevi görüyor ama çok amper çekiyor. Yani yalan, bunun kaynak yapma olayına kesinlikle yok. Bu sadece ısındığı için ark yaptırıyor. O ark zaten bakın. Şimdi bu parça olmasın. Çok ısınmış bakın ya. Bakın. Acayip ısınmış, buraya el değmiyor. Öyle bir amper çekiyor ki bu aküyü bile patlatır. Tehlikeli olur yani. Bence denememek lazım aküde.
Şunu çıkaracağım da tek elle çıkartamıyorum. Şöyle çıkartayım. Oo, buraya koyduk. Burası da sıcak. Şu şeyin üstüne koyayım şöyle. Bakın arkadaşlar, zaten adaptörle aküyle sen bir kablo değdirsen buraya bakın. Aynı işlemi zaten bu da yapar. Bu daha güzel kaynak yapar. Aküyle bir <laughs> misin değdir. Bir elektrota veya başka bir şey, ince bir kabloyu sağlam bağla. Bununla kaynak yap, daha güzel yapar bakın. Ondan 10 kat daha hiç olmazsa bir şey yok. Patlama riski. Bakın. Fıstık gibi yani. Zaten yani bunun yapacağı kaynak kesinlikle bir şeye yaramaz. Kopar. Yapmaz yani kaynak. Yalan haber yani, inanmayın.